Bize işimizi öğretme kurbanın olayım. Git dua et. Oğullarımın işini rast getir de ola ki duan kabul olur. Bize adamın yanına yaklaşmanın bir yolunu buluruz gider. Gerekeni yaparız.
Ne biçim konuşuyorsun da? Böyle bir iş için dua edilir mi? Bu pis iştir da.
Babaannem, dediğin gibi pis iş. Sen ne diye karışıyorsun?
Kapının önünde dondunuz. Ancak konuş, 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 konuş. Başka bir şey yoktur. Ben bulmuşum.
Ne bulmuşsun ana?
O zehir tacirini öldürmenin yolunu bulmuşum.
Tövbe tövbe. Beddua mı edeceksin ana?
Karıştırma, karıştırma o işleri diyorum da.
Babaanne nasıl bir yol buldun bizim bulamadığımız?
Yaklaş, yaklaş. Zehir taciri nasıl öldürülür?
Nasıl babaanne?
Uşağım, ilahi adalet diye bir şey vardır. Sen milletin uşağını zehirlersen, bu millet seni zehirler. Yayladan mantar getirtmişim.
Ne getirtmişsin ne getirtmişsin ana?
Zehirli mantar getirtmişim.
Ee?
Ee, <laughs> bir büyük başa yedirtmişim. Denetmişim. Bir saatte dink.
Dink?
Devrilmiş, ölmüş.
Ee babaanne?
E, esi şu. Buzdolabının içine koydum. Kırmızı kapağı var. Üstüne yazdırdım. Kimse yemesin. Özeldir. Sabah onu alın. O adam nerede zıkkımlanmışsa oraya bulun. Yediğinin içine katın. Yarım saatte dink.
Dink he.
E devrilir manasına diyorum.
Babaannem harika bir fikirmiş. Tamam, biz sabah alır hallederiz.
Ah. E, hadi. Öpün elimi. O Hızır almış sizi dışarı. Neymiş konuşuymuş. Gel ananla konuş, ananla. Hadi şimdi yatın barım. Hadi.
Amcam sen niye diye uzatıyorsun? He de geçsin gitsin.
Herkesin anası var, herkesin. Bizimkine bak. Bildiğin cellat. Ondan sonra Hızır niye böyle oldu? İlyas niye böyle oldu? Bu anadan başka ne olacaktık?
Hadi Allah rahatlık versin amca.
Amin.
Meryem, sen şimdi git bu Gönül'e de ki Hızır abin tipiyle boşanmana olur diyor de. Ama tipiyle Gönül şimdi boşanırsa tipi kimse zapt edemez.
İlyas eder.
Ne demek İlyas eder? Benim zapt edemediğim adamı İlyas nasıl zapt ediyor?
Hani şu sana dava açtığım avukat kız var ya, Özgür.
Ee?
Davayı o üstlenirse tipi bir şey diyemez.
Ha, neye göre diyemez?
Eğer kız İlyas'ın sevgilisi, sözlüsü, nişanlısı falan olursa tipi bir şey diyemez.
Sen ciddi misin?
Evet.
Ha. Düşündün, bunu buldun. Buna da plan dedin, öyle mi?
Siz dışarıda iki saat dondunuz. Siz ne buldunuz Hızır Bey?
Seninki kadar iyi bir şey bulamadık Meryem Hanım. Neyse, neyse boş ver bunları şimdi. Ortalığı karıştırmanın bir anlamı yok durup dururken. Sonra konuşuruz.
Bana bak. Eğer bu planım gerçekleşirse sesini çıkarmayacaksın. Söz mü?
Benden gizli yapmadığın için tamam, söz.
Ay gene geldik senden gizli yaptığım işlere. Tamam. O zaman senin de benden gizli yaptığın işleri konuşalım. Ha?
Yok yok tamam. Tamam konuşmayalım, kapatalım. Ya zaten benim karnım aç. Ben gideyim bu İlyas'a diyeyim ki en iyisi. Sen git bu özgür kızla evlen. Ha?
Abartma Hızır.
Olur, abartmam, abartmam. Abartmam. Neymiş? Plan yapmış. Özgür kızmış. Zapt edecekmiş. O ne? Ne saklamışlar lan bunlar? Kimse yemesin, özeldir. Bu ne lan? Aha. Mantar. Hayriye Hanım kendine özel mantar getirtmiş yayladan. Kusura bakma Hayriye Hanım. Kimse benden özel değil.
Alparslan.
Hı.
Mutfağa kimin girdiğini gördün mü?
Anca yatıyorum. Nereden göreyim?
Abi sen misin?
Benim.
Sütlaç mı yiyorsun?
Yok.
Ne yiyorsun bu saatte?
Sana ne lan? Anam mısın, karım mısın?
Uyku tutmadıysa gelin. Anam yayladan kendine mantar getirtmiş.
Amca bırak.
Yedin mi ondan?
Ne yapıyorsunuz lan? Manyak mısınız oğlum? Acıktıysanız birer çatal alıp gelin lan. Delirdiniz mi? Terbiyesizlik etmeyin.
Abi bırak o çatalı.
Amca zehirli zehirli.
Ne?
Yedin mi hiç?
Yedim. Lan zehirli mantarın bizim dolabımızda işi ne lan?
Alparslan, ambulans çağır.
Başlatmayın şimdi Hurşit'inize de alayınıza da.
Ne oluyor?
Evlat katili olacaksın, evlat katili.
Ne diyorsun sen, anlamıyorum.
Ne oluyor burada?
Abim zehirlendi.
Nasıl zehirlendi?
Bu kadın, bu kadın beni zehir, zehir...
Ne oluyor?
Hızır! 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 Hızır!
Baba dur, birini çağırayım, o çıkarsın.
Bu saatten sonra anama bile güvenmem. Sen sen ol, sen de güvenme.
Abi bir de iyi tarafından bak. Ya biz orada kalıyor olmasaydık, ya bize söylenmeseydi.
İyi tarafından bakamıyorum İlyas. Bakamıyorum çünkü o zıkkımı o evde benden başka yiyecek bir sürü insan vardı.
Hayır abi, sen böyle söylendikçe konu dilden dile gezecek yani. Konu kapansın diye söylüyorum.
Kusura bakmayın İlyas Bey. Vır vır ediyorum gibi duruyor ama. İnsan her gün anası tarafından zehirlenmiyor. Hurşit'in odası nerede?
Göstereyim abi.